Diğer oyunumuz Sweet Bonanza'dan. Farmdan girmiş büyük bir ihtimalle arkadaşımız. Böyle gözükmez diye ümit ediyorum. 120 TL. Haydi bakalım. Normal Sweet Bonanza. Bakalım ne yapacak. Tahmini ne kadar alır acaba ya? Ya ben diyorum ki bir 150'si var. Yani 120 bet. Tambullar güzel olup bir 100x'i güzel attı mı içinden geçer yani. Hadi oğlum. Sonda mı gene ya? Bu Sweet'im var ya. Uzattı burayı. Garanti uzattı. Karpuzlar. Ay sürmedi lan burayı. Buradan bir 1500 almış. Totalde 2800 şu an. Son spin'e gireceğiz. Evet, son spin'e giriyoruz. Burada tırt. Son spin'de ne aldı şimdi? Ya da son spin'i uzattı. Bir şey ödemedi. Uzattı. Evet. Uzattı. Evet. Şu anki 5 spin. Bakalım 5 spin'e ne yaptı? Ve artık bir şey yapamaz. Pembeler tamam. Fazla geldi. Yukarısı 1300. 50x'imiz var. Elmalar. Erikler. Aa sürmemiş. Sürmemiş lan 88. Totalde 91. İyi para, iyi para. Yani 120 TL farma. Güzel para kanka. Devamı var mı acaba? Kesiyor mu? Devam ediyor mu? Etmedi. 318'e tırt. Yani çok da büyük bir şey ödememiş ama farma göre 120 bete göre güzel ödeme kanka. 91,5 bin lira güzel para. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Sugar. 4 betten arkadaşımız satın mı aldı, farmdan mı girdi? Şimdi hemen arkasındaki 2x'ten anlarız. Arkadaşımız satın alımı yapmış. Satın alımı 2000 TL buranın arkadaşlar. Ona göre yorumlayalım. İzlerken ona göre sövelim arkadaşımıza. Bakalım pembelerimi fulluyor, kalplerimi, turuncularımı, neyleri artık İçinden geçecek. Uzattı. Haydi bakalım. O çileye girdik şimdi. İzle dur amına koyayım sabaha kadar. Bunun maksı kaçtı acaba ya? 15 miydi bunun da? 10 muydu? 15 miydi? Neydi herhalde? Ya müdahale de yapamıyorsun ya bu tekrar oynatta. O sıkıntı amına koyayım. Ay güzel bağladı lan. Vallahi hepsini çarptı. Güzel. Ama uzatmadan kanka güzel güzel gidelim. Oğlum ay. Hepsini açıyor. Bak hani şu an meblağlar küçük ama X'leri çoğaltıyor ya, o çok güzel. Yoksa bunlar para değil tabii ki. Adam 2000 lira basmış.
Yıl lan oğlum, oh nasıl bloke atmış birbirine. Tamam, alt tarafta birazcık yükseldi. 8'ler 16'lar. 16'lar 32 mi? 32. Daha hala fazla bir şey yok. Şura, buralar bağlandı. Morlar. Buralar da 32. Buralar olur mu? Olmadı. Ya işte ben bu oyuna hiç ısınamadım ya. Bu oyunu ben hiç sevmiyorum. Ve ben kumarı da çok beklemeyi sevmediğim için çok uzun sürüyor. Yani max'ı bile çok uzun sürüyor amına koyayım. Ya şimdi şey dersiniz tabii, amına koyayım gelsin ki sabaha kadar bekleriz dersin de. Keyif için oynayınca öyle olmuyor ya. Daha paranın yarısını alabildi. Kırmızılar güzel geldi. Güzel geldi. Şuradan yıldızlar, evet. 64 oldu. Daha yok. Nerede vuracaksın? Nerede? Nerede? Hadi. Bir anda mı ekranı vuracak yoksa patlayıp yukarıdan aşağı mı bir anda inecek acaba? Bak burası 256. Buraya bir yere koyacak, şuralara. Şuralara koyacak ya. Oralara koymasa bile bağlantısı orada olacak. Yani kuyruğu burada bir yerde olacak. Uzatıyor mu yoksa? Son spin mi? Gerçek durdun durdun sonda mı? Ananı sikeyim. Tren yapmış ya oğlum, o ne? Bu ne amına koyayım ya. 2000 liraya aldığı paraya bak, 52.000 lira. Max değil ama çok güzel para. 50.000 TL kar. Mükemmel kanka.
Evet arkadaşlar, Pragmatic'in diğer oyununa geçtik. Arkadaşımız ne yapmış bakalım 2 betten. Evet. 3 scatter mı 4 mü? 3 scatter'la birlikte girmiş. 2 betten ya Süper Spin'den 1000'lik satın aldı ya da 200 TL'lik satın alımı yaptı. Bakalım içeride görürüz şimdi 10 tur. Bu oyunu bilmiyorum. Ben de şimdi ilk defa göreceğim. Sağda semboller çıktı. Yandan mı? He, 5'li değil, yanlı. Al süperden satın alınmış çünkü 40 veriyor. Aa, 10x'i açtı bile. Kalıyor mu o x orada? 3 açtı. O orada kalıyor mu acaba? O önemli. Arkadaşımız bu oyunda arkadaşlar 1000 TL'lik satın alımı yapmış. Ha, wild. He, gidiyor. O gidiyorsa ne anlamı kaldı? Ama 2 wild'ı 2 yeri kapattı. Açtı bir daha. Şuraya şu güzel sembol 7'ye aç. Şu güzel sembol de çok da büyük bir ödeme gelmeyecek herhalde. Evet, 40 TL'ye geldi. Bu sembollerden birini kapattı mı? He, sembolleri bunlar yaptı. Oğlum kafam karıştı oyundan amına koyayım ya. Q'lar niye bağlanmadı?
Bir tane geldi. Açmadı. Bağlamadığı için. İki tane birden açtı. Bağlamadı. Kanka son spinde mi? Burayı açıp C ile verecek. Şu sağı komple aynı mı yapması lazım? Ne oldu? Kaplanları aldı artı bir. Hiç anlamadım oyundan ya. Oyunu anlayan arkadaşlarım yorumdan anlatabilir mi bana? Oğlum aha full skin. Yok. Dörtlü. Şunlar ne yapacak? Bura ne ödedi? 100 lira mı? 36 lira. Ne oldu? Full mu oldu şimdi bura? Full kediye çevirdi. Gelir mi lan kedi? Full kedi geldi. White ile birlikte. 60 TL. Oğlum ne yapacak bu? Full kedi. Ananı sikeyim. Oo, full ekran. 100x mi? 100x full ekran max win'i koydu. Tekte. Kaplanlarla birlikte koydu. Ne kadar? 20.000 TL. 1000 TL'ye arkadaşımız 20.000 TL almış. Hayırlı uğurlu olsun. Bu oyunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuza geçtik. Diğer oyunumuz 60 betten satın alımı yaptıysa 4200 TL. Bakalım arkadaşımız 4200 TL'ye ne kadar almış? Ben bu oyunu da oynamadım. Ya böyle bilinmedik oyunlar olması çok hoşuma gidiyor işte ya. Benim de oyun havuzum yani yükseliyor. Ne kadar iyi ne kadar kötü bilemem ama. Basalım spin'e. Bir 30 TL. He şunlar. Tamam, mavi topluyor. Yeşil de mi topluyor? Herhalde yeşil de topluyor ya. Siz oynadınız mı oyunu ya? Arkadaşlar bu arada istek oyunlarınızı da yorumlara yazın. Ararım bulurum. Hani sadece sizin göndermeniz değil, ben de arayıp bulabilirim yani yüksek kazançlı oyunlar. Bir 60 daha gönderdi. Totalde bunun hepsini mi aldı? Evet. Evet, yeşil dediğim gibi alıyor hepsini. Yani barına biraz benzettim. Hey kanka bize bunu izletmeyeceksin değil mi? Ay ay oğlum 30.000 koydu ya bir anda. Ay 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 tekte koydu 90'a. Ananı avradını. Lan oğlum tekler alıyor sandım 30 30 30 60 60 60 dağıtıyor. Tamam gelene. Ama öyle olsa ne biçim olurdu lan 30 30 30. 184 bin lira oldu. Ananı avradını. 60 bete 184 bin TL. Çok güzel para kanka. Bu oyunu yazalım, deneyelim bu oyunu.